Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dün yapılan açıklamalar, bildiğiniz üzere Bakan Süleyman Soylu bekçilikle alakalı sorulara yanıt verdi. Bekçilikle alakalı bazı öngörüler yaptı. Bekçilikle alakalı bazı açıklamalar yaptı. Bu gelişmenin arkasından bazı sosyal medya mecralarında bekçilik alımlarıyla alakalı bilgilendirmeler dönüyor. İşte alım çok yakında gibi. Evet arkadaşlar, aslında doğru konuşmak gerekirse geçen sene gelen istihbaratlar doğrultusunda bu bilgileri rahat bir şekilde yapıyorduk. Sıkıntı yok. Ama bu sene WhatsApp gruplarında hiçbir hareket yok. Çünkü gelen bilgilerin doğruluğu doğru çıkmadı. Doğru değil, yalan çıktı. Ya da yanlış bir bilgi oldu diyeyim. O yüzden hiç kendimizi kandırmaya gerek yok. Bekçilikle alakalı şu an kimse hiçbir şey bilmiyor. Bunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Kesinlikle bugün gelecek, yarın gelecek kimse diyemez. Bunu İçişleri Bakanlığı'ndan başka, Süleyman Soylu Bakanımızdan ya da işte başka bir bakanlıktan başka kimse bilemez. Bunu söyleyeyim net bir şekilde. Herhangi bir şekilde ümitsizliğe kapanmayın. Kesinlikle bekçi alımları olacak. Dünkü yapılan açıklamaların arkasındaki gelişim bekçi alımıyla alakalıydı. Ama bekçilikle alakalı kadroların yeterli olduğunu, Türkiye çapında bekçilik geldikten sonra suç oranlarının azaldığı il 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 bazında açıklamalarda bulundu. Buna bağlı olarak tabii ki de şu an bekçi alımı yok, var demedi. Bunu da söyleyeyim. İhtiyaç var mı? Evet var. Bekçi arkadaşlarımızla içeride konuşulan muhabbetler aynı şekilde bu şekilde bazı yerlerde tek bekçi, bazı yerlerde çift bekçi olarak dolaşıyorlar. Gece ve gündüz olarak. Bunu söyleyeyim. Ama herhangi bir gelişme olmadığını da söyleyebilirim. Ya bu akşam da gelebilir, yarın da gelebilir. 3 ay sonra da gelebilir, 5 ay sonra da gelebilir. Şu an tamamen sizin gibi ben de bu şekilde düşünüyorum. O yüzden çok ümitsizliğe kapılmayın ama çok da bugün gelecek, yarın gelecek diye de beklemeyin diyorum. Gelebilir ama ben şu an için zannetmiyorum çünkü çok yakında bekçi alımı olacak derdi demediği için ben de bu şekilde doğru olarak sizin karşınıza bir video çekmek istedim. Bekçilikle alakalı bir gelişme şu an için yok ama olduğu zaman kanalımda hemen paylaşım yapacağım. Eskisi gibi paylaşım yapamıyorum çünkü gelen bilgiler durdu, istihbaratlar durdu. Gelen bilgiler de hep aynı olduğu için sürekli aynı şeyi tekrarlamak istemiyorum açıkçası. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bekleyeceğiz. Sabredin. Tabii ki de sabırın sonu selamettir diyoruz ama yaş geçenler oluyor. İşte gün yaş geçtikçe kilo olanlar oluyor. Sonuçta bir insan belli bir yaşa geldiği zaman kilo alır.
Bu şekilde benden size tavsiye, anca fiziğinizi koruyun deme olur. Yaşınızı koruyun deme şansım yok. Çünkü her geçen dakika yaşlanıyoruz. Bu sabit belli. O yüzden sabredin, sabırlı olun arkadaşlar. İlan geldiğinde hep beraber oturur konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Yeni haberler olduğu zaman hemen kanalımda paylaşacağım. Hoşça kalın. Görüşürüz.